İşte dördüncü sorumuzun da çözümüne başlayalım. Dördüncü sorumuzda yine süper düğüm var. Bu sefer birden fazla var. <clears throat> Yine ben akımların yönlerini belirteyim. Diyeyim ki şuraya mesela I bir, şuraya I iki, şuraya şöyle aktığını varsayarsak I üç, şurada I dört, şuradaki de I beş olsun. Şimdi mesela not bir ve ikiyi yazayım. Şöyle diyelim. Node bir, iki, süper node. Süper node'un koşulu neydi? Referans olmayan iki düğüm arasında bir gerilim kaynağı varsa ve başka bir eleman yoksa e, orada süper node oluşuyordu. Bu süper node'larda akan akımı hesaplayamıyorduk. Mesela burada iki tane süper node var. Onun için farklı bir yöntem kullanıyorduk. Ne yapıyorduk? E, iki node'u yazıyorduk. Mesela bu node bir, bu node iki. Node'a giren çıkan akımlara bakıyorduk. Yine ben bunu kırmızıya belirteyim. I bir çıkıyor. I iki çıkıyor. Node ikiye giren çıkan ne var? on amper giriyor. Şu ikiyi şuradan alalım. I üç çıkıyor. Burası da node iki idi. Bakın şu arada aslında bir gerilim kaynağı vardı. Onu yok varsaydık. Ve giren çıkan akımların birbirine eşitliyoruz iki node için. İki node'u beraber yapıyoruz. Ben yazayım hemen. I bir çıkıyor. I üç çıkıyor. Burada I bir çıktı. Başka çıkan yok. I ikide de I üç çıkıyor. Başka çıkan yok. Eşittir. Girenler. Ha, I birde aslında I ikide varmış. Birinci nodda I iki artı I üç eşittir on amper. Sadece tek giren on amper var.
Şimdi biz burada yine gerilimlerin isimlendirelim. Mavi renkle. Burası V bir, burası V iki, burası V üç, burası V dört. Başka isimlendirmediğimiz yer kalmadı. I bir akımı aslında V bir eksi V dört bölü üç. Neden V bir eksi V dört yaptık? Çünkü biz akımın V birden V dörde aktığını kabul ettik. Bu da ne demek aslında? V birin V dörtten büyük olduğunu kabul etmek demek. Şimdi I iki akımını hesaplıyorken ne yapıyorduk? Şurası referans. Bakın burası sıfır volt aslında. Şu referans işaretidir. sıfır voltu temsil eder. V bir eksi sıfır bölü iki ohm. V bir eksi sıfır. Burası komple sıfır attı. Bölü iki. Artı I üç akımı neydi? V iki, bakın şurası V iki eksi V üç bölü altı ohm eşittir on. Ee, bunları alt tabanını eşitlersek iki V bir eksi iki V iki V dört artı üç V bir artı V iki eksi V üç eşittir altmış geliyormuş. Burada beş V bir V artı V iki bir tane, V üç bir tane eksi iki V dört eşittir altmış geliyor. Bu equation bir. Şimdi süper node iki, node üç, dört, süper node yazdık. Şimdi burada giren çıkan akımlar nedir? Şöyle ben şöyle yine temsilen node üçü ve dördü koydum. Giren ne var? Node üçe I üç, I dört çıkıyor. Başa giren çıkan bir şey yok. Buna I bir giriyor ve I beş çıkıyor. Şu arada gerilim kaynağımız vardı. Bağımlı gerilim kaynağı.
Yine yok sayarak şu arayı söküp üç ile dördü üst üste getirdiğimizi varsayarsak giren çıkan akımları yazabiliriz. Tek bir node gibi kabul edip süper node'da. I üç giriyor. Buna giren başka bir şey yok. Buna giren I bir var. Çıkanlar üçüncü node için I dört, dördüncü node için I beş. Şimdi I üçü yazarsak neydi I üç? V iki eksi V üç bölü altı artı I bir yazarsak V bir eksi V dört bölü üç. I dördü yazarsak V üç eksi sıfır bölü I dört V üç eksi sıfır bölü dört, I beş V dört eksi sıfır bölü bir oluyor. Bunları da on iki tabanında birbirine eşitlersek iki V iki eksi iki V üç artı dört V bir eksi dört V dört eşittir üç V üç artı on iki V dört geldi. Son hallerini de yazarsak V bir bir tane var. dört V bir. V iki burada var. Başka yok. Artı iki V iki. V üç burada var ve burada var. Eksi beş V üç. V dörde bakacak olursak dört burada on iki eksi on altı V dört eşittir sıfır geldi. Bakın burada iki denklemimiz var. dört bilinmeyenimiz var. Bizim iki tane daha denklem bulmamız lazım ki dört bilinmeyenli dört denklemimiz olsun. Yani bizim burada ee, kaç tane daha denklem bulmamız lazım o zaman? İki tane daha denklem bulmamız lazım. Şu şekli alayım ben. Şuraya koyayım. Yani bu direnç değerlerinin bir önemi yok aslında ama dursun.
Bakın şu iki yer için kolayca şuraya diyelim ki şurada I bir aksın. Şurada da I üç aksın. Fakat ben hiç denklemlerde bir şey yazmayacağım. Kolay bir şekilde burada Kirchhoff'un gerilim kanununu uygulayacağız. Nasıl? Şuraya demiştik ki burası aslında şurası V bir idi. Mesela şurası V iki idi. Şurası V üçtü. Burası da V dörttü değil mi? Şuradaki iki döngüyü, iki çevreyi hesaplayacağız. Kolayca diyorum ki ben iki I bir iki I bir artı yirmi volt artı V iki eşittir sıfır. Nasıl oldu? iki I bir dedik. iki I bir aslında da V bir eksi V bir. Çünkü I birin yönü ters. Artı yirmi volt artı V iki şu çevre sıfır oldu. Hiç aslında bunu yazmadan şuradan görebiliriz. V bir eksi V iki eşittir yirmi. Gerçekten öyle mi çıkıyor? Bakalım. V bir eksi V iki eşittir yirmi geliyor. Görüldüğü gibi. Şu loop bir loop iki için yazarsak ne geliyor mesela? dört i üç. Tabii şurada da mesela i iki aksın. i üç eksi i iki artı üç V X üç V X artı dört çarpı I üç eşittir sıfır. Bir sayfa daha ekleyelim. sıfır geldi. Bakın arkadaşlar aslında şu neye eşit? Şöyle renkliyle yazalım. Eksi V üçe eşit. Yani neden eksi olduğunu söylüyorum. Çünkü I üç e, buradaki V üçe tersten geliyor. Böyle inseydi artı olacaktı. üç V X dediği de aslında bakın V X dediğini biliyor musunuz? V bir eksi V dört bu kadar.
üç çarpı V bir eksi V dört. Çünkü V X'i şu direnç üzerindeki gerilim olarak vermiş. Buradaki gerilim ne aslında? Şu gerilimle bu gerilim birbirinden çıkarılmış hali. dört I üç dediği ne? dört değil aslında, bu bir olacaktı. Şu sağdaki bir, bir ohmun üzerindeki gerilim. Bu da aslında V dört. Bunları da sadeleştirirsek üç V bir var. Başka V iki yok. Eksi V üç var. Eksi üç V dört eşittir sıfır. Buna equation üç. Buna da equation dört diyorum. Burada şimdi dört bilinmeyenli dört denklemimiz oluştu. Yani yine burada şey yapabiliriz. Ee, eliminasyon metodu kullanabiliriz. Ama burada Cramer metodunu kullanmak daha mantıklı. Veya lineer cebir diyelim. Eksi V üç eksi iki V dört eşittir altmış. Equation bir. İkinci equation'ımız neydi? İkinci equation'ımız da burada. Equation iki. Mesela kopyalayalım bunu. Hmm. Layer ikide yazmışız. O da güzel. Equation üç. Şurada equation dört. Bakın bunları matris olarak yazarsak nasıl bir şey çıkıyor? beş, bir, eksi bir, eksi iki.
Burada aslında bunu e, üçüncü üç bilinmeyen üç denkleme dönüştürebiliriz. Nasıl yaparız? V bir yerine yirmi artı V iki yazıp hepsini yerine koyarız. O zaman üç bilinmeyen üç denkleme düşer. Çözüm kolaylaşır. Fakat ben bunu böyle yazıp bırakacağım. dört, iki, eksi beş, eksi on altı, bir, eksi bir, sıfır, sıfır, üç, sıfır, eksi bir, eksi üç çarpı V bir, V iki, V üç, V dört eşittir altmış, sıfır, yirmi, sıfır. Şimdi ben bunu MATLAB gibi bir programda çözdürürsem ne diyebilirim? Şuna mesela A bir A matrisi, buna da B matrisi dersem, şu da V matrisi, V eşittir A üzeri eksi bir çarpı B ile çözebilirim. Bu kare bir matris, tersi alınabilir muhtemelen. Şimdi ben bunu yazayım. beş, bir, eksi bir, eksi iki, dört, iki, eksi beş, eksi on altı, bir, eksi bir, sıfır, sıfır, üç, sıfır, eksi bir, eksi üç, B eşittir altmış, sıfır, yirmi, sıfır. A'ya A'mı ve B'mi yazdım. V eşittir A üzeri eksi bir çarpı B diyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Selection.
Şu anda ben ee, sanırım matrislerde bir yerde yanlışlık yaptım. Ama denklemlerimiz doğru. Ee, gerilimlerim doğru çıkmadı gördüğüm kadarıyla. Bakayım bir denklemlerime de bir yanlışlık var mı? Şu ilk denklemim doğruymuş. Ha, ilk denklemimde bakalım bir yanlışlık var mı? Doğru. İkinci denklemime bakayım. O da doğru gözüküyor. Üçüncü denklemim de doğru. Dördüncü denklemim de doğru. Ha, dördüncü denklemimde hata var. O da şu. Bakın şuradaki üç eksi üç V üç artı V dört aslında iki V dört yapması gerekiyordu. Burada düzeltelim onu. Şunu iki yazalım. Bakalım sonuç doğru çıkacak mı bu sefer? Evet, sonuçlarımız bu sefer doğru geldi. Ben buraya yazıyorum. V bir eşittir yirmi altı nokta altı yüz altmış altı volt. V iki eşittir altı nokta altı yüz altmış altı volt. V üç eşittir <clears throat> yüz yetmiş üç nokta üç yüz otuz üç volt. V dört eşittir eksi kırk altı nokta altı yüz altmış altı volt. Şimdi buraya Şu kodları da ekleyeyim. Bakın, yazdığım kod bu kadar sadece. MATLAB'in içerisinde yazdığım kod bu kadar. Bu kodu yazıp çalıştırdığım zaman sonuçları bana ekranda gösteriyor. A matrisi, B matrisi, A üzeri eksi bir tersi çarpı B eşittir V. Evet, bu sorunun çözümü bu kadardı. Tabii ben süper node sayısı arttığı için, bilinmeyen sayısı arttığı için daha uzun sürdü bu sorunun çözümü.